Belki de canımızı en çok acıtan küçük kızının gözyaşlarıydı. Ufacık yaşta babasını uğurlamıştı. Ona doyamadan veda etmişti. Hayalleri, umutları vardı. Ancak alkolün, kumarın ve yanlış dostların kurbanı oldu. Yapayalnız ve çaresiz bırakıldı. Ameliyat dahi olamadı. Yaşamının son senelerini hüzün içinde geçirdi. O da farkındaydı. Sona geliyordu. Ama çaresi yoktu. Sesiyle, sözüyle içimizi paramparça etmişti zamanında ve şimdi veda etmeye hazırlanıyordu. Evet, Atilla Kaya'dan bahsediyorum. Bir dönemler tavernanın kralı olan adamın hayatı boyunca nasıl sınavlardan geçtiğini, zirveye nasıl çıktığını ve şöhreti nasıl kaybettiğini anlatacağım bugün sizlere. sekiz Mart bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul'da hayata merhaba dedi. Müziğe olan ilgisi ve yeteneği küçük yaşlarda fark edildi. Daha on iki on üç yaşlarındayken keman ve piyano çalıp şarkılar söylüyordu. Bu yeteneğini harcamadı ve İstanbul Devlet Konservatuarı'na girdi. Eğitiminin ardından küçük mekanlarda sahneye çıkmaya başladı. Yaşadığı dönem zor yıllara denk gelmişti. seksen darbesinden önce yaşanan yokluk ve kıtlık ülkeyi karamsarlığa düşürmüştü. seksen darbesinden sonra da karmaşa başlamıştı. Altın çağını yaşayan gazinolar onun önünü açtı. Halk bu tarz mekanlarda eğleniyordu. seksenli yıllarda Nejat Alp, Ferdi Özbeğen, Ümit Besen ve Arif Susam gibi isimlerin yanına Atilla Kaya'nın ismi de yazıldı. Yavaş yavaş tanınmaya başladı taverna müziğiyle. Zirveye çıkması ise bin dokuz yüz seksen üç senesini buldu. İbrahim Tatlıses'in sahibi olduğu kulüpteydi. Burada uzun süre piyanist şantör olarak sahnedeydi. Performansı sayesinde tanınan bir isim oldu. Ünlü menajer Hasan Bora'nın da desteğiyle bin dokuz yüz seksen dört senesinde ilk albümünü çıkardı. Komşu Kızı adını verdiği bu albüm patlama yaptı. Türkiye'nin tanınan ve sevilen şarkıcılarından biri oldu. Minibüslerde, taksilerde onun şarkıları çalıyordu. Daha yirmi yaşındaydı ancak şöhrete kısa sürede alıştı. Gelen şöhretle birlikte hayat tarzı ve çevresi de değişti. Her yıl albümler çıkartıyor, şöhretinden ve başarısından bir şey kaybetmiyordu. bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde yedinci albümü olan Tavernada Virtüöz'ü yayınladı. Artık başarısının önünde kimse duramıyordu. Albüm neredeyse iki milyon satış yaptı. Şarkıları dillerden dillere dolaşıyordu. Şan, şöhret, para derken her şey yolundaydı. Ancak iş hayatında gösterdiği başarıyı özel hayatında yakalayamadı. Genç yaşta bir evlilik yapmıştı ancak bu evlilik kısa sürdü. Bir de oğlu vardı. Şöhretin ve gece hayatının etkisiyle alkol alıyordu. Üzerine bir de yanlış arkadaşlar eklenince acı son kaçınılmazdı. Sık sık çapkınlık haberlerine konu olduğu dönemde ikinci evliliğini yaptı.
Ancak bu evliliğinde de aradığı mutluluğa kavuşamadı. Mutsuz evlilikler, alkol ve gece hayatı derken defalarca canına kıymaya kalktı. Söylenenlere göre ruh hali hiç iyi değildi. Psikolojisi allak bullak olmuştu. Canına kıymak istemesinin sebebi kimilerine göre kumar borcu, kimilerine göre ise alkolle birlikte aldığı antidepresanlardı. Taverna kralı farkında değildi ancak kendisini tüketiyordu. Gece hayatında kazandıklarını yine sahte dostlarıyla harcıyordu. on beş yıllık sanat yaşamı boyunca yirmiye yakın albüm çıkardı. Yüzlerce kez sahne aldı. Kasetçiler onun şarkılarını alıp farklı isimlerle piyasaya sürüp büyük paralar kazandı. Onun yokluğu bile başkaları için fırsat yaratıyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde hayatının dönüm noktası yaşandı. Aradığı huzuru bir türlü bulamıyordu. Yaşadığı sağlıksız ve düzensiz yaşam onu sağlığından etti. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde siroz hastalığına yakalandı. Daha otuz beş yaşında genç bir adamdı. Ancak karaciğeri neredeyse bitmişti. Bu dönemlerde bir evlilik daha yaptı. Bu birlikteliğinden bir kızı oldu. Onu mutlu eden tek şey kızının varlığıydı. Siroz hastalığıyla amansız bir mücadele içine girmişti. O dönemlerde bir de kalça kemiğini kırdı. İlk zamanlarında ameliyat dahi olamadı. Çünkü vücudunun bu ameliyatı kaldıramayacağı düşünülüyordu. Sonrasında protez takıldı. Ancak bu kez de ameliyat yeri enfeksiyon kaptı ve ameliyat defteri onun için kapandı. Karaciğeri çok kötü durumdaydı. Cerrahi bir operasyon geçirmesi onun için tehlike yaratıyordu. Sağlık sorunları sebebiyle çalışamaz hale gelmişti. Doğru düzgün yürüyemiyordu bile. Zamanının büyük bir kısmını tekerlekli sandalyede geçiriyordu. Çalışamadığı zamanlarda birikimlerini harcadı. Artık elde avuçta bir şey kalmamıştı. Sahnelerin yıldızı olan Atilla Kaya'nın masraflarını teyzesi karşılıyordu. Bu duruma hem çok üzülüyor hem de içerliyordu. Yaptığı hataların farkındaydı ve yer aldığı programlarda bunu dile getiriyordu. Yaşadıklarının sebebini kendi yanlışlarına bağlıyordu. Pişmandı. Tek bir isteği vardı, sağlığına kavuşmak. Lakin hayat ona istediği ikinci şansı vermedi. Zamanla durumu daha da kötüleşti. Ayakta bile zor duruyordu. Gün geçtikçe eriyip bitiyordu. Onun durumuna üzülen binlerce insan vardı ve en kötüsü de elden hiçbir şey gelmemesiydi. Hastanede yaptığı açıklamada hepimizin aklına kazıması gereken şu sözleri söylemişti. Yaşadığım hayatın bedelini ödüyorum. Benim bu halim genç sanatçılara ders olsun. Ben kime vefa gösterdim ki başkaları da bana göstersin. Yanınızda akıl alabileceğiniz abileriniz olsun. Gençler kötü alışkanlığı olan insanlardan uzak dursun. Beni bu hale getiren insanlarla artık konuşmuyorum. Arkadaş bir insan için çok önemli. Ben arkadaşımın ve nefsimin kurbanı oldum. Şöhret, makam ve para neymiş hepsini gördüm. Bir dönem çok şeylere sahip oldum. Ama şimdi hastane odasındayım. Atilla Kaya sonrasında istemese de ameliyat masasına yatmak zorunda kaldı. Çünkü enfeksiyonu gittikçe kötüleşmişti.
Riskliydi belki ama operasyonu geçirmek zorundaydı. Hayati tehlike çok yüksekti. Ameliyat sonrasında ne yazık ki korkulan gerçekleşti. Ameliyat masasından kalkamadı. Şubat iki bin sekizdi. Daha kırk dört yaşındayken bu dünyadan göçüp gitti. Naaşı kılınan cenaze namazının ardından Büyükçekmece Mimar Sinan Mezarlığı'na defnedildi. Cenazesinde son eşi ve küçük kızı da vardı. Herkes üzgündü, herkes ağlıyordu. Ancak en çok küçük kızına üzüldük. Atilla Kaya erken yaşadıklarına, hastalıklarına ve son zamanlarındaki yalnızlığına rağmen suçu kimseye atmadı. Tüm hatalarını kabul etti. Pişmanlıkları ise çok fazlaydı. Yaşadığı acılara rağmen küçük de bir umut taşıdı içinde hep. İyileşeceğinin, eski günlerine döneceğinin, alkışlarla karşılaşacağının hayalini kurdu. Bu hayalleri gerçekleşmedi belki ama kısacık yaşamında onlarca albüm ve şarkı bıraktı. Zamansız bir şekilde ayrıldı aramızdan. Ancak şarkılarıyla yaşamaya ve yaşatılmaya devam edecek. Acısıyla tatlısıyla bir Atilla Kaya geçti bu hayattan. İyi ki geçti.